Sana o krediyi kazandırıyor. Bak bunu Şenol Güneş üzerinden de okuyabiliriz e, şey
Evet.
Doğru.
Beşiktaş içinde.
Çok çok güzel özetlediniz. Zimbru ilk maçı Fenerbahçe sahasında oynanan maçta e, muhtemelen İsmail Kartal da benzer düşüncelerle çıktı. Ama Tadic öyle bir oynamaya başladı ki ilk maçta o ilk on beş dakikayı seyirci, atmosfer Fenerbahçe camiasında bir anda değişti. Bak o karşılaşma gerçekten o transfer ve o karşılaşma Fenerbahçe camiasındaki havayı tamamen değiştiren karşılaşmadır.
Evet. Peki. Ee, Bakic transferinin detaylarını bir dinleyelim şimdi. Ee, bu sezon başka bir takımda kiralık olarak oynayacak yirmi yaşındaki orta saha. Hemen Yunus Emre Sel'le bir bağlantı daha yapalım. Yunus Emre, çok kısa sürede geri döndün. Ee, az önce e, dedin ki bir genç oyuncu adını öğrenmeye çalışıyoruz. Zannediyorum bu isimden bahsediyoruz.
Kesinlikle doğru Ezgi. Tekrardan size ve konuklarınıza iyi yayınlar dileyelim. Trabzonspor bu fırsat transfer dönemini söyleyelim, hareketli geçirmeye geçiriyor ve geçirmeye de devam ediyor. Şu an itibariyle Trabzonspor bu dönem içerisinde dördüncü oyuncusunu kadrosuna kattı. Mendy, Pepe ve Onuachu'dan sonra Bakic transferini de Bordo Mavili takım gerçekleştirdi. yirmi yaşındaki Karadağlı oyuncu ile ilgili olarak şöyle bir bilgi verelim. Teknik direktör Nenad Bjelica bu oyuncunun transfer edilmesini özellikle istedi ve bu konuda e, Sayın Başkan Ertuğrul Doğan'a çok ciddi şekilde bir baskı ve talepte bulundu. Trabzonspor'un şu an yabancı kontenjanı dolu olduğu için yönetimde başka bir formül arayışına girdi ve oyuncuyu şu an İstanbul'a getirdi Trabzonspor. İstanbul'da sağlık kontrolünden geçecek ve ardından Trabzonspor'la dört yıllık sözleşme imzalamasını bekliyoruz. Bu sözleşmenin ardından da oyuncunun kiralık olarak bu sezon başka bir takıma kiralanması gündemde, ancak henüz gideceği takımın netlik kazanmadığını da belirtmekte fayda var. Merkez orta saha bölgesinde özellikle Bjelica'nın tabiriyle box to box oynayabilen e, potansiyelli bir oyuncu ve tekrar belirtelim, Bjelica özel olarak alınmasını talep etti ki zaten e, Başkan Ertuğrul Doğan da hocayla anlaşma yapıldığı dönemde yaptığı açıklamada onun bir genç oyuncu havuzu var, bunu çok iyi değerlendirmek istiyoruz ve ilerleyen dönemde bu tarz transferlerde yapabiliriz demişti. Ognjen Bakic de bu noktada, bu doğrultuda yapılan bir transfer olarak e, Trabzonspor'un e, kadrosuna katıldı şu an itibariyle. Belki ilerleyen saatlerde veya günlerde e, kiralık olarak giyeceği takım da, forma giyeceği takım da netlik kazanırsa bunu da tekrar paylaşma fırsatımız olur.
Belki bir beş dakika sonra o da belli olur. Yunus Emre Sel, çok teşekkürler verdiğin bilgiler için.
Yunus Emre hatta kalsın bence.
Bence de hatta kalsın, devam edelim belli oldukça.
<laughs>